İnşaat Mühendisleri Odası Balıkesir Şube Başkanı Hikmet Cesur, meslektaşları ile ilgili sorunların kamuoyuna duyurulması ile ilgili tespitleri ve talepleri aktarırken, TOKİ, Yapı Denetim Yasası, İş Sağlığı ve İş Güvenliği Mevzuatı, Kamu İhale Kanunu, üniversitelerdeki eğitim kalitesi, teknoloji fakültelerinin kurulması ve benzer konulardaki yanlış politikalarından kaynaklı sorunlar olduğunu belirtti. Hikmet Cesur, odamızın bahsedilen konulara ilişkin tespitleri ve talepleri şöyledir. Kamu yatırımlarına bütçeden ayrılan pay 1980'li yıllardan bu yana yaklaşık %15 dolaylarında daralma göstermiştir. Kamu yatırımlarına bütçeden ayrılan payın düşürülmesi, ülkemizin gelişimine ön ayak olan kamu yatırımlarına ayrılan pay yeniden gözden geçirilmeli ve bu alanda belirlenen politikaların ekonomimizde ve sektörümüzde yarattığı tahribatlar göz önünde bulundurularak kamu yatırımlarına bütçeden ayrılan pay artırılmalıdır, dedi.
Kamuoyunda torba yasa olarak bilinen yasanın 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda kamu çalışanları aleyhinde değişiklikler içeren <clears throat> maddeleriyle kamu hizmeti ortadan kaldırılarak her vatandaşın siyasal hakkı olan kamu hizmetinde çalışma hakkı yok edilmiş, anayasanın değiştirilemez hükümlerinden biri olan sosyal devlet ilkesinin en temel mekanizması olan ve sayıları 3 milyonu bulan kamu personelinin iş güvenceli kariyeri ortadan kaldırılmış, işçilerin zaten sınırlı olan iş güvenceleri zayıflatılmış, taşeronlaşmanın önü açılmıştır. Torba yasanın çalışanlar aleyhine olan maddeleri kabul edilemez, yasanın ilgili hükümleri çalışanlar lehine yeniden düzenlenmelidir.